Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Yengeç Burcu ile devam ediyoruz. Sevgili yengeçler. Evet, şu listeme bir bakayım. Evet, Yengeç Burcu. Şimdi Yengeç Burcu'm 4 Kasım haftası seni neler bekliyor buna bakacağız. Bütün abonelerimin niyetini arkadaşlar biliyorsunuz. Lütfen sizler de niyetimize dahil olmak için, bakımlardan şifalanmak için, hayatınıza çekmek istediğiniz olumları alabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kolektife bir açılım biliyorsunuz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. <clears throat> Ve sevgili yengeçler, muhakkak alacağınız mesajlar vardır aralarda. O yüzden sadece uyanı alın, uymayanı almayın. Kişisel danışmanlık isterseniz Instagram Duru _fal'dan ulaşabilirsiniz. Evet Yengeç Burcu'm, genel enerjilerine baktığımda şimdi burada diyor ki çok fazla olay gerçekleşiyor hayatında. Birden fazla olay. Aslında bu bir nevi birden fazla fırsat da olabilir. Beklenmedik bir şekilde karşına çıkacak. Hızlı değişimler yaşayacaksın. Aynı anda birkaç işi birden yapma yetkisi de verilebilir sana. Bir iş seyahati de gerçekleştirebilirsin. Biraz seni yorabilir ama güzel fırsatlar olarak gözüküyor. Kutlamaya değer haberler alacaksın sevgili Yengeç Burcu'm. Bir nişan haberi, düğün haberi, hamilelik haberi, mezuniyet haberi olabilir. Güzel bir müjde alacaksın dedi. Bir kişiye minnet duyma zamanı diyor. Bir kişiden beklediğin ya da beklemediğin işinle alakalı da olabilir. Bir destek alabilirsin. Ve bu aldığın desteğin karşılığında ciddi manada minnet duyacaksın diyor. Seçim yapıyorsun arkadaşım. Acabalara karşı, endişelerine karşı, bağımlılıklarına karşı artık bir şeyleri net olarak kafanda belirliyorsun ve o yola devam edeceksin. Çok fazla seçenek yok. Ama belki bir, belki iki arada kaldığın bir durum olabilir. Ertelemeleri bırakıyorsun ve artık kararını veriyorsun. Derin hislerin var bu hafta. Daha doğrusu hislerin çok kuvvetli olabilir sevgili yengeçler. Ve burada diyor ki artık birilerini gözetmeye çalışmaktan, birileriyle ilgilenmekten kendini unutmuş olabilirsin. Bu durumdan vazgeçiyorsun arkadaşım. Artık birazcık da ben diyeceğin zaman dilimi içerisine girmişsin. Devam ettiğimde diyor ki yeni bir başlangıç gerçekleştiriyorsun Yengeç Burcu'm. Bu başlangıç için korkuların var. Ama korkularını bir yana bırakıyorsun. İnandığın yolda kendine güvenerek bir sıçrama yaşayacaksın. Bir yükseliş yaşayacaksın olarak gözüküyor.
Devam ediyorum klasik tarot ile sevgili yengeçler. Değnek yedilisi, büyücü, kupa onlusu, kılıç dörtlüsü, adalet ve kupa şövalyesi. Şimdi sevgili yengeç burcum, bu hafta korunmaya değer varlıkları verdi. Uğraşacağın konular arasında çocukların olabilir. Çocuklar yoksa kardeş, anne, baba da olabilir. Varsa ilk öncelikle çocuklar. Biraz onlarla ilgilenebilirsin, biraz onlarla uğraşabilirsin. Biraz onların hayatıyla alakalı detaylarda çabalayabilirsin. Ama burada diyor ki yorgun düştüğünü hissedeceksin. Aklı beş karış havada olan bir çocuğun olabilir belki ergenlik çağında. O yüzden öyle dedim. Biraz o çocuk seni yorabilir, onlarla ilgilenebilirsin. Ama sonunu halledeceksin, tatlıya bağlayacaksın olarak gözüküyor. Bir de ilahi adalet diyor arkadaşlar, sevgili yengeçler. Adalet beni izleyen taraf içinde, karşı taraf içinde geçerlidir. Bir haksızlığa imza atmadığına emin olmaya çalış ama bu hafta sanki ilahi adalet senden yana, yaşadığın bir haksızlığın bedelini ödeyecekler ve sen bunu göreceksin diyor arkadaşım. Devam ediyorum. Kılıç ası, güneş kartı, kılıç altılısı, kupa ası, güç kartı ve değnek beşlisi. Şimdi sevgili yengeçler, bir haber bekliyorsun arkadaşım. Küs olduğun bir kişiden bir haber bekliyor da olabilirsin. Ama bu haber her an gerçekleşebilir. Gerçekleşecek ama zaman olarak burada her an dedi. Senin dileğin de bu, isteğin de bu, gerçekleşmesini istiyorsun. Merak etme, üçüncü kişilerle alakalı gündem varsa, şüphelerin, endişelerin, kaygıların varsa bu durum netlik kazanacak. Ve sen de bir mutluluk elde edeceksin. Çünkü karşı tarafla arandaki buzlar eriyor olarak gözüküyor. Sevgi ile sana atacağı bir adım, sevgiyle sana karşı bir eylemde bulunacak diyebilirim arkadaşlar. Evet, altılı bir vade içerisinde ya da geçmiş altılı vade içerisinde 6 gün, 6 hafta, 6 ay olabilir ya da ayın 6'sı olabilir. Bir uzaklaşma yaşanmış ama bu küskünlüğün bitmesiyle kendini daha güçlü hissedeceksin diyebilirim. Devam ediyorum yengeçler. Budala kartı, aşıklar, tılsım beşlisi, değnek ası, Tılsım onlusu ve değnek sekizlisi. Evet, bu kısımla uyumlanan sevgili Yengeç Burcu. Güzel kartlar verdi ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Aşıklar zor bir aşkı, zor bir karakteri, zor bir kişiyi gösterir. Ama sıfır vadede bir başlangıç. Yani çok yakın, hiç ummadığın bir anda bir haber geliyor karşı taraftan sana. Gelen haber seni ciddi manada şaşırtacak. Ciddi manada acaba diyeceksin. Şimdi yeni bir başlangıç yapma haberi ya da yeni bir başlangıç yapmak için bir teklif de olabilir bu. Seni şaşırtacak ama mutlu edecek. Çünkü burada yoğun bir aşk hissettiğini ama bu aşkın da zaten karşılıklı olduğunu söylüyor arkadaşlar. Kendine yüklendiğin bir durumdan geçiyorsun zaten. Ciddi manada kendine yüklenmişsin. Yeter artık, derin bir nefes al. Ummadığın anda bu haber geliyor ve bu başlangıç tekrardan yapılacak, gerçekleşecek olarak gözüküyor arkadaşlar. Devam ediyorum yengeçler. İmparatoriçe, tılsım dokuzlusu, asılmış adam, kılıç kahyası, tılsım dörtlüsü ve kılıç yedilisi. Evet, bu kısımla uyumlanan sevgili yengeçler. Burada arkadaşlar bütçe olarak geçmiş 4 aydır biraz sıkışık olabilirsin. Sıkışık enerjilerden geçiyor da olabilirsin. Ama sanki bir patron ya da bir işveren, küstah egolu bir insan gösteriyor burada. Bir erkek karakter, eril karakter gösteriyor. O kişiden kaynaklı bu durumu da yaşamış olabilirsin. Birazcık böyle beklemeye almışsın kendini. Sanki başka bir yön ya da ayrıldığın bir iş, haber gelsin, geçeceğim, başlayacağım diye içten içe beklemede olduğunu, olayları, konuları askıya aldığını söylüyor burada kartım. Ve burada diyor ki bu konuda da bazı planların var Yengeç Burcu'm ve planlarında başarı elde edeceksin. Ve önümüzdeki 3 vade içerisinde başarının tadını çıkaracaksın ve konfor alanın genişleyecek olarak gözüküyor. Peki sevgili yengeçler, aklındaki kişinin duygularına bir bakalım, bize ne söyleyecek? Kişisel danışmanlık almak isteyenler Instagram Duru_fal'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Sevgili Yengeç Burcu, aklındaki kişinin duygularına baktığımda bazı konularda emin değil arkadaşlar. Emin olamadığı için adım atamıyor. Hani vaz mı geçmesi gerekiyor, adım mı atması gerekiyor? Bu konuda da emin olmayabilir. Ama burada diyor ki bildiğin direniyor yani. Kendiyle savaşıyor bu adımı atmamak adına. Kendinin masum olduğunu, kendinin haklı olduğunu düşündüğü bir duygu durumu içerisinde olabilir. Ama bu bekleyiş daha fazla süremeyecek. Aslında bu durumu şifalandırmak istiyor ama evet ben özledim, barışmak istiyorum diye gelmeyebilir. Çünkü strateji yapacak diyor. Farklı bir yol izleyecek. Farklı bir şekilde eylemde bulunacak olarak gözüküyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki süreçte duyguları ne olacak sevgili yengeçler aklınızdaki kişinin. Bir hayal kırıklığı yaşamış arkadaşlar. Bazı gerçeklerle yüzleşmiş. Belki sizinle olmadığı sürece sizsiz yapamayacağı gerçekleriyle de yüzleşmiş olabilir. Bu gerçeklerle yüzleşme durumu biraz da yüreğindeki merak ve sizi kaybetme korkusu hissettiği o kıskançlık onu birazcık tetikleyecek. Ve burada diyor ki ben bir şeylerin farkına vardım. Artık bir dönem bitti. Yepyeni bir dönem başlıyor bizim için diyecek. Ve bu şekilde bir adımda, bu şekilde bir eylemde bulunacak olarak gözüküyor. Evet sevgili yengeçler, kolektifine en yüksek hayrına olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Beğeni atmayı ve güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.